Bu kardeşimizi kaç sefer şikayete gittiler. Kaydediyorum, müftüye gösterdim. Zamanında burada Mimaroba'da vaaz ettim. Eşcinsellik konusunu anlattım. Müftünün yanına gitmiş. Kaydediyorum. Her cuma vaazlarımı kaydediyorum. Duruyor bende. Hocam, Allah'a kitaba aykırı bir şey konuşmuşsan bana vaaz yasağı koyun, beni kürsülere çıkarmayın dedim. Dinleyin. Bunu şikayet eden kim? Cuma'ya gelen, üzücü olan burası, şikayet eden dışarıdan birisi olsa, Müslüman olmasa gam yemezsin. Bunu şikayet eden Cuma'ya gelen, Ya Rabbi senin huzurunda namaza duruyorum, ibadete duruyorum, sensin Rabbim diyen bir Müslümana Müslümanlık kuralları hatırlatılıyor kürsüden. Beyefendi rahatsız olup şikayet ediyor. O zaman Cuma'ya niye geldin? Niçin Rabbinin önünde huzura durdun? Söz veriyorsun Allah'a, Allah'ın istediği, Allah'ın kanunlarının anlatıldığı kürsüyü şikayet ediyorsun. Kıldığın namaz, yaptığın ibadette sorun var demektir senin o zaman. Açık gezmenin ahlaksızlık olduğunu söyleyen hoca efendiyi ver yansın ediyorsun. Kim istiyor bunu? Allah öyle emrediyor. Örtünün eşlerinizi. Ayet açık ve net, cilbaplarını omuzlarını aşağı sarkıtsınlar diyor ayet-i kerime. Evet, örtünmeli bir Müslümanın hanımı, kızı, çoluk çocuğu örtünmesi gerekiyor. Bunu söylemek hocanın görevi. Cuma'ya gelip Cuma'da videoya çekip onu şikayet etmek senin görevin olmuş. Sen ne anlamı taşıyorsun bu sefer? Kusura bakma, münafıksın. Müslüman gibi görünüp arkada başka bir zihniyeti taşıdığını insanlara göstermeden camiye gelen münafıksın sen. Açık söylüyorum. Bunun başka açıklaması yok. İki yüzlüsün. Müslüman görünüyorsun, arkadan Müslümanın söylediği sözlerden rahatsız oluyorsun. Söylemek zorundayız kıymetli kardeşlerim. Sokakları böyle gördükçe, sosyal medyayı gördükçe, sosyal medyada ahlaksızlığın arttığını gördükçe ben söylerim. Söylemek zorundayım. Bu kürsüden bunları aktarmak zorundayım. Tutarsın, tutmazsın, yaparsın, yapmazsın senin vebalindir. Ama ben söylemek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Söylenmesi gerektiğini de düşünüyorum. İsteyen istediği yere şikayet edebilir. Yarın mahkeme-i kübrada kim kimin için mücadele etmiş, sen de kimi şikayet etmişsin hesabını vereceksin. Cenab-ı Allah toplumu uyandırmayı ve uyanık bir şekilde İslam'a bağlı şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bizim görevimiz toplumu uyandırmak, topluma bunları söylemek, toplum da bunları tutup